Yani şimdi bu kahveye hiç seyyar satıcı gelmiyor mu?
Yok be abi. Sen bu mahalleye geldiğinden beri bütün seyyar satıcıların kökünü kazıdın. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Onların kökü kolay kolay kazınmaz Şükrü.
Hüseyin doğru söylüyor Şükrü. Benim korkumdan bir süreliğine ortadan kayboldular. Kim bilir şimdi nerelere sinmişler, böyle tetikte bekliyorlardır beni.
Hatice, Hatice kızım. Al şunu, içinde kıyma var. Yarın içli köfteye çıkacağım.
E zabıta Mesut'tan korkmuyor musun babacığım?
E şimdi evde otur, otur, otur. Nereye kadar? Kızım hep hazırdan yeriz. Çalışmam lazım ya.
İyi de babacığım ya yakalanırsan?
Ben kırk yıllık efendim seyyar satıcıyım. O daha dünkü kızan. Heh, bulsun da yakalasın bakalım.
Vallahi kuş uçurtmam bu mahallede, kuş.
Uçurtmazsın abi. <laughs>
O kadar da kendinden emin olma Mesut kardeş.
Ne demek şimdi bu Hüseyin?
Vallahi bilemem artık. Belki de bu kahveye girip çıkanlardan biri seyyar satıcıdır da senin haberin yoktur.
Bildiğin bir şey mi var Hüseyin?
Onu da sen bulacaksın Mesut kardeş. Zabıta sensin.
Demin içli köfte dedim de aklıma geldi. İçli köfteyi ben buldum.
Sen mi buldun?
Evet. Rahmetli anacığım nur içinde yatsın. Köfteyi çok severdi. Ama içinde ekmek olsun istemezdi. E şimdi yani köfte ekmeksiz olmaz ki.
E sen ne yaptın babacığım?
Bulguru köfte gibi yoğurup içine de koydum kıymayı. Oldu sana içli köfte.
E babaannemin hoşuna gitti mi peki?
Bayıldı, bayıldı. O kadar sevindi, o kadar içlendi ki anlatamam. Seninle iftihar ederim tayyarım dedi. O kadar içlendim ki dedi. Ah dedim anacığım be. Madem ki içlendin, bunun adı içli köfte olsun dedim. Değiş o değiş, patladı gitti.
Demek ki babaannem içlenmeseymiş, sevinseymiş, bugün içli köfteye sevindirik köfte diyecektik. Değiş o değiş, patlar giderdi vallahi.
Git bulgurları ıslat be. Heh. Yok sevindirik köfteymiş de bilmem neymiş. Bak işte hadi. Tövbe yarabbim. Hasbinallah.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.